Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, gün ortasında İpek hisse senedine bir değerlendirmede bulunalım. Twitter'da da grafiğini paylaştığım İpek hisse senedinde on üç yetmiş sekizden başlattığı hareketine devam etme mücadelesi veriyor. Özellikle haftalık grafikte on dört kırk üç seviyelerinde olan ikinci direnç seviyesini aşmakta biraz zorlandı hisse fiyatı. E, bu noktada aşağı yönlü hareketlerde destek olarak takip edebileceğimiz değerlerin başında on dört yirmi altı H U L yüz seviyemiz, onun altında on dört onlu seviyelerde haftalık birinci direnç seviyesiyle beraber e, E M A elli seviyesi var. E, bu noktada on dört on ve on dört yirmi altının güçlü destek olarak takip edilebileceğini söyleyebiliriz. E, yukarı yönlü hareketlerin devamında ise on dört yetmiş altı yukarıda e, güçlü direnç olarak duruyor on dört kırk üçün geçilmesi halinde. İndikatörler şu anda yatay konuma geçmiş durumda. Gerek R S I olsun, Wave Trend olsun. E, bu noktada hissenin hacimsel olarak yön tayininde aşağı yönlü bir düzeltme mi tercih edecek yoksa tekrar yukarı toparlama eğilimine mi girecek? Hep beraber göreceğiz. Şöyle geriye dönük baktığımızda hisse e, dük olduktan sonra on üç yetmiş sekizli fiyatlardan yukarıya doğru sert bir şekilde gitti. Daha sonra e, sanırım bu dük hattındaki düzeltmeyi şuradaki çubukta yapmış olabilir. E, on üç doksan birli seviyelere kadar geri çekildikten sonra tekrar buradan hızlıca bir toparladı. E, saatlik periyotta dediğimiz gibi on dört yirmi altı üzerinde kaldığı sürece hissede potansiyel olarak yukarı e, devam etme gücünü kendinde bulacaktır. E, daha temiz bir grafik isteyenler dört saatlikte e, grafiği inceleyebilirler. dört saatlik grafikte e, on dört elli yüz sistemimizde bir bozulma yok. E, yukarı yönlü hareketin devamı için on dört e, H U L üzerinde aşağı yukarı hareketler yaparak yukarı yönlü devam etmeye çalışıyor. E, trend yönü olarak yukarı gösterdiği için H U L şu an için bir sıkıntı yok. Eğer bu yataya doğru veya e, ucunu aşağı doğru çevirirse e, hisse düzeltme yönüne doğru hareket edebilir. Bu noktada bunları göz ardı etmemekte fayda var. Yani İpek bakmışken koza kozal bakmadan da olmaz açıkçası. Hemen onlara da kısaca bir değerlendirmede bulunalım. Bunların da grafiğini atmıştım çünkü gün içerisinde. Koza'nın dört saatlik grafiğinde e, zaten dün bir al sinyali vermişti bize. Trend desteğini test edip aşağı sarkmıştı daha önceki günlerde şu bölgede. Tekrar kanal içerisine girerek bir al sinyali üretmiş. Bu al sinyali sonrasında desteğe yapışmış şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettirmeye çalışıyor.
Hisse fiyatı. E, şu an için haftalık pivot değeri olan R bir seviyesinde, yani birinci direncin hemen üzerinde fiyatını korumaya çalışıyor. E, şu andaki oluşan dört saatlik mum periyodunda baktığımızda e, bir doji mum oluşuyor. Buna saatlik periyotta bakarsak daha net bir fikir sahibi olabilir miyiz diye bakalım. Evet, yani şurada bir iki hacimli satış mumu gerçekleşmiş hissede. Yani şu anda e, yön tayininde biraz zorlanıyor açıkçası. Görünen o. Biraz yataya sarıp e, burada bir emin olmak isteyecek gibi bir hali var. Sonuç olarak baktığımızda haftalık pivot değeri olan on üç otuz iki üzerinde durduğu sürece yukarıdaki destek e, seviyeleri ve direnç seviyelerini test etme aşamasında olabilir. E, rakamsal olarak ifade etmek gerekirse e, on üç kırk dokuz üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatı yukarı yönlü gitme mücadelesi vereceğini düşünüyorum. E, aşağıda yine indikatörlerimiz İpek'te olduğu gibi bunda da e, yatay konumda hareket ediyorlar. Buradaki alsat sinyalleri biraz aldatıcı olabilir. Bu konuda arkadaşları dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. E, Kozal'da açıkçası Kozal biraz şaşırtıcı bir hisse. Yani çünkü bu noktada sabah çizmiştim burada bir ters bayrak oluşumu var diye. E, benim çizmemi bekliyormuş sanırsam. Buradan yukarı doğru sert bir şekilde bu bayrağın üstüne çıkarak e, formasyonu bozdu şu an için. E, tabii mevcut olan e, O B A oluşumunu da bozması için eski zirvesinin üzerine çıkması gerekir. Yani bu noktada seksen altı yetmişli rakamların üzerine çıkarsa hisse fiyatı e, formasyonlar bozulup yoluna devam etme mücadelesi gösterebilir. E, mevcut durumda şu anki hacimleri gayet güzel gelmiş durumda. Yukarı yönlü hareketini devam ettirme amaçlı e, güzel destek bulmuş kendisini. Umarım böyle devam eder. Yani herhangi bir tuzak olmamasını diliyorum. E, hani bu ters bayrağın çalışmaması yatırımcıları için bence güzel. Endeksin de olumlu havasıyla beraber e, oldukça iyi bir şekilde bir tepki gösterdi buradan. Pozitif yönde ilerlemesini temenni ediyorum. E, şimdilik bahsedeceklerimiz hisseler hakkında bunlar. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.